Hünkârım, afiyettesinizdir inşallah.
İyiyim Malkoçoğlu. Soluklanmak istedim sadece.
Arzu ederseniz derhal otağınız kurulsun.
Lüzum yok. Bir an evvel sarayıma dönmek istiyorum.
Allah izin verirse birkaç günlük yolumuz kaldı hünkârım.
Hünkârım, merakımı mazur görün. Fakat nedir böyle canınızı sıkan?
Şehzadem Selim'i merak ediyorum Malkoçoğlu. Hala bir havadis yok. Sıhhati yerindedir inşallah.
Allah muhafaza. Kötü haber olsaydı tez ulaşırdı hünkârım.
Vali Bey'in hakkı var hünkârım. Hem Hürrem Sultanımız da yanlarına gitmişler. En iyi şekilde bakacaklardır.
İnşallah. Sultanlarımızı daha fazla bekletmeyelim.
Hünkârım, konuşmamız lazım. Mesele mühim.
Ne oldu Mustafa? Bu kadar mühim olan nedir?
Hünkârım, malumunuz üzere Hürrem Sultan Konya'ya gitmişlerdi.
Selim'e bir şey mi oldu?
Hayır, merak etmeyin, Selim iyi. Ancak yakın bir zamanda aldığımız habere göre sultanımız Konya'ya hiç gitmemişler.
Nasıl gitmemiş?
Bilmiyoruz hünkârım. Günlerdir arıyoruz ancak yok. Hürrem Sultanımızın nerede olduğunu hiç kimse bilmiyor. Kayboldular.
Sultan Süleyman Han Hazretleri!
Afife Hatun, Cihangir'i dairesine götürün. Siz de çıkın. Mustafa'nın söylediğine göre Hürrem günlerdir kayıp ve hiç kimse nerede olduğunu bilmiyor, öyle mi?
Hünkârım, bu elim hadise hepimizi çok üzdü. Aramalar devam ediyor. Bulacaklar inşallah onu.
Hepimizi üzdüğü doğru değil hünkârım. Bazıları sevindi. Zira valideme haince tuzak kurdular. Ve emin olun ki ona bu hakareti reva görenler şu an aramızda. Yokluğunuzu fırsat bilip oyun ettiler hünkârım. Selim'in ağzından bir mektup yazmışlar. Validem okuyunca hemen yola koyuldu.
Şehzadem durdurmak istedi hünkârım. Lakin Mihrimah Sultan araya girip mani olmuş.
Evet doğru. Nereden bilebilirdim ki hainlerin pusu kuracağını?
Devam et.
2-3 hafta sonra Selim'den bir mektup daha geldi. Zira ben merak edip haber yollamıştım. O da cevap yazmış. Selim hiç hasta olmamış. Validem de gitmemiş yanına.
Kim Mihrimah? Kim yaptı bunu?
Valideme düşmanlık edenler bellidir. Sultanlarımız.
Bu çok ağır bir itham Mihrimah. İnşallah ispat edecek delilim vardır.
Mazide olanlar ortada sultanım. Delile ne lüzum var?
Mihrimah dışarı çık. Sen de Mehmet.
Sultanım son günlerde perişan oldu hünkârım. Acı ve öfkeyle söylenmiş laflara itibar etmeyin.
Neye itibar edip etmeyeceğimi sana mı sual edeceğim? Şu anda istediğim tek şey Hürrem'in bulunması. O bulunana kadar da hepiniz gözümde suçlusunuz. Bilhassa sen Mustafa. Haremi sana emanet ettim. Sen emanete böyle mi sahip çıkıyorsun?
Bağışlayın. Lakin benim bir kabahatim yok. Sultanımızın nasıl gittiğini size izah ettim.
Madem gitmesine mani olamadın, o vakit emniyetini sağlasaydın.
Usuller neyse aynen tatbik edildi hünkârım. Lakin bir anda kayboldular. Nerede olduğuna dair hiçbir iz yok.
Mevzu bahis olan bir sultan Mustafa. Benim nikahlı karım. 5 evladımın annesi. Nasıl kaybolur? Üstelik yanında cariyeleri, ağaları, onu korumakla mükellef onlarca askeri varken. Buna inanacağımı mı sanıyorsun? Hiçbir düşmanım buna cüret edemez. Kuvveti yetmez. Şayet düşmanlarım aramızda değilse.
Hatice, Mahidevran, mazide yaptıklarınız malum. Eğer bu hadiseyle uzaktan yakından bir alakanız varsa, yemin ederim bedelini canınızla ödersiniz.
Hünkârım, belki de Hürrem bir yerlerde saklanmış sizin dönmenizi bekliyordur. Sonra da gelip Mihrimah gibi, sizin gibi bizleri itham edecektir.
Ne demek bu?
Herkes bunun Hürrem'e karşı bir tuzak olduğunu söylüyor. Belki de tam tersidir. Belki de Hürrem bize tuzak kurmuştur. Olamaz mı?
Hatice.
Sıkıldım artık. Hürrem yüzünden itham edilmekten bıktım usandım. Elimde olsa onu bir kaşık suda boğarım, evet. Bunun için sebeplerim de var. Lakin ben hiçbir şey yapmadım. Ona ne olduğunu bilmiyorum, bilmek de istemiyorum. Nerede? Ne yapıyor? Ölü mü, diri mi, dönecek mi? Umurumda bile değil. Şayet birini kurban seçecekseniz beni seçin, olsun bitsin bu iş.
Çık dışarı. Hepiniz çıkın. Sen de çık. Yalnız bırakın beni. Rüstem Paşa, derhal 5000 yeniçeri hazır olsun. İcap ederse Kapıkulu sipahilerimden 5 bölük de al, aramalara başla. Her eve girilecek, her taşın altına bakılacak.
Emredersiniz hünkârım. Sümbül Ağa'nın dediğine göre sultanımızın kayıp olduğu saklanmış. Bu hususa dikkat etmekte fayda var. Zira düşmanlarımız bunu siyaseten kullanmak isteyeceklerdir.
Kimin ne yapacağı umurumda değil Rüstem. Hürrem Sultan'ı bulacaksın. Senin vazifen bu. Ölü ya da diri getireceksin bana sultanı.
Emin olun bulacağım hünkârım. Bundan sonra uykular haram bana.
Sana gelince Malkoçoğlu, bu işin tahkikatinden sen mesulsün. Benim adıma, benim fermanımla herkese sorgu sual edeceksin. Sultanlarımız dahil. Hiç kimsenin gözünün yaşına dahi bakmayacaksın. Bu işte ihmali olan yahut kabahati olan her kim varsa benim önüme getireceksin. Evladım dahi olsa. Anladın mı beni?
Emri ferman yüce hünkârımızındır.
Çekilebilirsiniz.
Hürrem'in canını almak isteyen bendim.
Soframa zehir soktu. Sen bizim aramızdaki hürmeti zehirledin Mahidevran.
Ben büyüdüm ve masumiyetimiz kayboldu.
Neredesin Hürrem? Neredesin?
Hünkârım,
Hoca Çelebi, gel. Otur. Hadise hakkında malumat verdiler mi Hoca Çelebi?
malumum oldu hünkârım. Alemlerin Rabbi Yüce Allah'ıma dua ediyorum ki sultanımızı her türlü beladan ve şerden korusun, tez zamanda sevdiklerine kavuştursun selametle.
Amin. Hoca Çelebi, sefere çıkmadan evvel benim karşıma bir derviş çıktı. Önüme takkesini attı
Kendinizi sakının.
ve benden dikkatli olmamı istedi.
Bilhassa kendi kanınızdan.
Lakin kendi kanımdan, kendi canımdan olan insanlara karşı dikkatli olmamı istedi. Aksi halde seferden döndüğümde sevdiklerimi kaybedeceğimi de söyledi.
Ben bu dervişe kulak verdim Hoca Çelebi. Yüce Rabbimin bu işaretini gördüm. İcap edeni çok zor da olsa yaptım. Buna rağmen neden böyle bir acı bana reva görülüyor? Bu neyin vebali Hoca Çelebi? Neyin cezasını çekiyorum ben?
Hünkârım, Yüce Yaradan yeri ve göğü aydınlatan ışığıyla biz kullarına yol gösterir elbet. Lakin bu yollar her daim gideceğimiz yolları işaret etmez. Bazen de gitmeyeceğimiz yolları işaret eder.
Ben yanlış yola mı saptım, bunu mu dersin?
Hünkârım, Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem der ki, Adem'in Allah indinde bir mevkii vardır ki ibadetle erişilmez. O mevkiye ulaşıncaya kadar ona hoşuna gitmeyen şeyler de verir. Hünkârım, bu acının kalbinizi karartmasına müsaade etmeyin. Zira insanı ayakta tutan kalbidir. O sizi ve sevdiklerinizi her türlü melanetten koruyan en büyük zırhtır hünkârım.
Ben o zırhı kaybettim Hoca Çelebi. Kaybettim.
Hünkârım, bağışlayın, rahatsız ediyorum.
Hünkârım, bir emriniz yoksa
Hayırlı akşamlar olsun Hoca Çelebi. Geldiğin için, dinlediğin için sağ ol.
benim için şereftir hünkârım.
Hünkârım, emrettiğiniz üzere tahkikat başladı. Saraydaki ve saraya bağlı olan herkes sorgu sual ediliyor.
Bir şey öğrenebildin mi?
Bu mektup Şehzade Selim Hazretleri adına yazılan sahte bir mektup. Bunu getiren Murat isminde bir ağa. O günden sonra hiç kimse görmemiş onu. Aniden evini barkını boşaltıp kaçmış. Eşi dostu kim varsa topladık. İzini süreceğiz. Eğer ona ulaşabilirsek Hürrem Sultanımıza kimin ne yaptığını öğrenmemiz mümkün.
Zinhar aman vermeyesin Malkoçoğlu.
Bu melun yerin dibine dahi girse bul çıkar.
Hünkârım, bu takip için en güvendiğim adamıma talimat verdim. Eğer ki öldürmedilerse mutlaka bulacaktır. Hünkârım, yarın Şehzade Mustafa Hazretleri ve sultanlarımız sorgu sual için gelecekler. Siz katılacak mısınız?
Lakin söylediklerimi aklından çıkarma. Benim için mühim olan Hürrem'in bulunmasıdır.
Hünkârım.
Malkoçoğlu, sence Hürrem yaşıyor mu?
Hünkârım, aksi ihtimali düşünmek dahi istemem. Lakin Hürrem Sultanımız birçok defa ölümden döndü. Bir kez daha dönüp geleceklerdir elbet.
İnşallah. Zira şu an Hürrem'i bir defa daha görmekten gayrı bir arzum yoktur. Hürrem benim kalbim Malkoçoğlu. Nefesim, canım. O yoksa ben de yokum.
Sanmanız surh oldu sinem kanlı yaşımdan benim. Şule-i dildir görünen şimdi taşımdan benim. Su içinde gark olursam tan mı Nilüfer gibi? Mevcurup bahroldu yaşım, aştı başımdan benim. Kirpiğim saflar dizip oldu arada kan revan. Heybet aldı ehli ışk olan savaşımdan benim. Ah kılsam, bağrı eşküm, mevci başımdan aşar. Gör, neler geçti bu alem içre başımdan benim. Varmaz oldu bu muhibbi kuyuna dildarına. Bağlıdır yollar, geçilmez kanlı yaşımdan benim.
Baba.
Cihangir, aslanım.
Ben bir rüya gördüm baba. Annemi gördüm. Bir ağacın altındaydı. Kocaman büyük bir ağaç. Neden bizi bıraktın, neden gelmiyorsun dedim. Ben sizi asla bırakmam dedi. Annem gelecek baba. Öyle değil mi?
Gelecek aslanım, gelecek. Hürrem?
Hünkârım! Hünkârım. İyi misiniz?
Buradaydı Mehtaşçı. Hürrem buradaydı, gördüm onu.
Emin misiniz hünkârım? Burada kimse yok.
Gördüm dedim sana.
Arzu ederseniz etrafı arayalım.
Hürrem?
Hünkârım.